Bir doğum günü klasiği. Kardeşim doğum günün kutlu olsun. İnşallah çok mutlu, huzurlu olursun. Bundan sonraki geçireceğin her günü bundan önceki geçirmiş olduğun günlerden daha iyi olsun. Hep beraber mutluluklara inşallah.
Abicim, canım, bir tanem, babamın yarısı. Kurban oldum, gülüm. Senin bugün kimse doğum gününü kutlamadı mı? Çok mu kırıldın? Çok yoğundum abicim, kusura bakma. Gerçekten aklımdaydı ama hiç fırsatım olmadı. Yükleme yapıyorduk. İyi ki doğdun, iyi ki benim abisin. Seni çok seviyorum. kırk birinci yıl yaşın kutlu, mutlu, huzurlu olsun inşallah. Seni seviyorum.
Kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Karakollar beni alır, sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce.
Dayıcım doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
İyi ki doğdun amcacığım. İyi ki varsın. Nice mutlu yıllara, seni çok seviyoruz. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.
Dayıcım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere inşallah.
Amcacığım doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllara. Seni seviyorum. Öpüyorum, kendine iyi bak.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara ailenle, çocuklarınla, bizimle hep birlikte inşallah canım benim. Seni çok seviyorum. Aslan parçası.
Dayıcığım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Ee, <laughs> o kadar öpüyorum.
Doğdun abicim. İyi ki varsın. Rabbim seni başımızdan eksik etmesin. Gerçekten düşündüğümde, baktığımda bu ailenin arkasındaki kocaman bir dağsın. kırk bir kere maşallah benim abime. Seni çok seviyorum abicim. Yerin bende her zaman çok ayrı, her zaman çok başka. Benim için her zaman çok başkaydın. Bütün zor zamanlarımda yanında oluşunla, çorabın üstüne sandalet giydiğim zamanlarda bile, en özel zamanlarımda, en güzel zamanlarımda hep sen vardın, hep sen olacaksın. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun canım abicim.
Abi doğum günün kutlu olsun. Allah sana sağlık, huzur, mutluluk ve neşe dolu nice nice yıllar nasip etsin. İyi ki abimsin, iyi ki bizimlesin.
Mutlu yıllar sana. Sizi çok seviyorum yavrularım. Allah'a emanet olun. İyi, en güzel günleriniz, kötü günleriniz mutlu huzurlu geçsin.
Çoluğumuzun çocuğumuzun geçsin.
Allah sizi muhtaç etmesin. Sizi çok seviyorum canlarım.
Canlarım, canlarım. Oldu mu la?
Oldu oldu. Yapacağız bir şeyler. Montajlayacağız, montajlayacağız.